Sağ olun. Adnan abi yaşar daha şöyle.
حدائق وأعنابا.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Üşütmedik inşallah sizi.
Geleceğimizi inşa ederiz. Bu sebeple hizmet sancağını önceki dönemlerde taşımış olan siz değerli
Etmiş olan kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz her dönem Ramazan vesilesiyle ülkemizi il il, ilçe ilçe dolaşıyoruz. Hiç şüphesiz memleketimizin her bir köşesi bizler için önemli. Ancak baba ocağım Mardin'in bu kardeşlik sofrasında sizlerle bir arada olmaktan dolayı ayrı bir mutluluk ve heyecan içerisindeyim. Hoş geldiniz diyorum tekrar. Ramazan demek birlik demek, beraberlik demek, aynı ekmeği bölüşüp aynı hissiyatı paylaşmak demektir ve aynı duaya amin demektir. Tüm bu manalar inanan herkes için geçerlidir. Ancak söz konusu ak kadrolar olduğunda böyle özel günler aynı zamanda vefamızın, sadakatimizin ve yol arkadaşlığımızın perçinlendiği bir zamana dönüşür. Çünkü AK Parti tüm sorumluluklarının ötesinde temelinde bir vefa hareketidir. Varlığını, kuruluş felsefesini ülkemizin ve milletimizin istikbaline adamış bir topluluk olarak bizi bugünlere getiren aziz milletimize duyduğumuz vefa, ecdadımıza ve bize bıraktıkları mirasın taşınması ve bu kadim değerleri paylaşmamızdır. Şunu asla unutmamalıyız ki kıymetli kardeşlerim, AK Parti, AK Parti yapan yirmi dört yıllık siyasi hedefler değil, yüzyıllara sari büyük bir davaya gönülden bir bağlılıktır. Davamızın lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde millete ve memlekete hizmet için yola çıktığımız bu çeyrek asra yaklaşan bu zaman diliminde yürüyüşümüzü hamdolsun başarılarımıza başarı katarak sürdürüyoruz. Bizler AK Parti teşkilatları olarak bu topraklar için can veren, yüreği vatan sevdası dolu şehitlerimize layık olmak için bugüne kadar nasıl çalıştık, çabaladıysak yine çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemizi yüz yılın yükselen gücü yapmak için gece gündüz demeden gayret etmeye devam edeceğiz. Mardin başta olmak üzere tüm şehirlerimizi en yüksek standartlarda hizmetlerle buluşturmaya devam edeceğiz. İnşallah kıymetli kardeşim Mardin'i tekrar ziyaret edeceğim. Büyüklerimizi ziyaret edeceğim. Emeklilerimizi, esnafımızı, işçilerimizi, üreticilerimizi ziyaret edeceğim.
Mardin'in bir bakanı, bir kardeşiniz olarak, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak vatandaşlarımın ve kardeşlerimin her zaman yanında olacağımı, bakanlığımın kapılarımın sonsuza kadar açık olduğunu sizlere söylemek isterim. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken baba ocağım Mardin'in bu bereket ve muhabbet dolu iftar sofralarında siz değerli hemşehrilerimle tekrar bir arada olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Kardeşlik ve vefa buluşmamızın milletimize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Bu organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen il başkanımıza,
رب السماوات والأرض وما بينهما.